Hangi şekilde bahsedilen muhtemelen yılandır? A. Gür yeleli. B. Tek toynaklı. C. Çatal dilli. D. Yumuşak patili.
C. Çatal dilli son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Beden eğitimi dersleri başlarken yapılan genellikle hangisi olur? A. Isınma hareketleri. B. Hızlı okuma yarışması. C. Çarpım tablosu ezberleme. D. Harita çizimi.
A. Isınma hareketleri son kararım.
Gökçe Hanım tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
İlk barajı geçtiniz. 5000 lirayı garantilediniz.
Evet.
Hangisi somut ad değil, soyut addır? A. Koku. B. Ses. C. Işık. D. Aşk.
D. Aşk. <laughs> D. Aşk. Bunların hepsi. Wow. <laughs> Soyut. Sevgi, mutluluk, koku. Somut ad değil, soyut addır.
Son 10 saniye.
Evet. D. Aşk. Son kararım. Ay. Çok çelişkili bir soru olmuş.
Hangisi daha küçük bir sayıdır? A. Eksi 4. B. Eksi 3. C. Eksi 2. D. Eksi 1.
<laughs> Matematiğim hep kötüydü. <laughs> Hiç iyi olmadı. Ve bu kadar birçok insanın bildiği bu soruya ben yani cevap verememekten korkup bir joker hakkımı kullanmak verebilirim diyorsunuz.
Bence verebilirsiniz.
Veremezsem de giderim. <laughs> O yani hoş olmaz. Hangisi daha küçük bir sayıdır?
Ben gene de hiç riske atmayacağım. Kendimi biliyorum. Matematiğim kötüdür benim.
Süreniz azalıyor.
Evet, seyirci joker hakkını kullanmak istiyorum.
Hızlı karar verin.
Son kararım.
Tabii ki. Dönüşte 4 saniyeniz var Gökçe Hanım. Lütfen süreye dikkat edin.
Ha, tamam, peki.
Sevgili seyirciler, hangisi daha küçük bir sayıdır? A. Eksi 4, B. Eksi 3, C. Eksi 2, D. Eksi 1. Süreniz 10 saniye. Sevgili seyircilerimiz %93 oranında A şıkkı demişler. Siz ne dersiniz?
A eksi 4 son kararım derim. Ben de bunu düşünmüştüm aslında ama matematiğim o kadar kötü ki kendime güvenmedim.
Frig Vadisi'nde gezinti yaptıktan sonra Pamukkale travertenlerini görmeye gittik diyen biri hangi iki ile gitmiş demektir? A. Nevşehir ve İzmir. B. Afyonkarahisar ve Denizli. C. Burdur ve Isparta. D. Uşak ve Aydın.
Pamukkale, Denizli'ye bağlı bir ilçe diye biliyorum. Pamukkale travertenleri de Denizli'de olması gerekiyor. Başka bir seçenek yok zaten Denizli'den başka. Isparta'ya mı bağlı? Yok, Denizli, Pamukkale, Denizli'ye bağlı bir yer diye düşünüyorum. <laughs> İzmir zaten değil. Aydın, Uşak. Burdur, Isparta. Isparta, Tamam.
Son 10 saniye Gökçe Hanım.
B, Afyonkarahisar ve Denizli.
Son kararınız mı?
Son kararım. Denizli, Pamuk, Denizli'nin bir ili Pamukkale diye hatırladım. İnşallah da doğru hatırlamışım.
Himmet, Hayret, Saffet ve Gayret kardeşlerin define arama hikayesinin anlatıldığı 1974 yapımı Yeşilçam filmi hangisidir? A. Şapşik Katrilyoner. B. Saftirik Trilyoner. C. Şapşal Milyarder. D. Salak Milyoner.
Salak milyoner ve şapşal milyarder. O zaman milyar yoktu galiba ya. Salak milyoner mi acaba?
Şapşik falan değil zaten. Kat trilyoner, trilyoner falan yok o zamanlar. Hep milyonluk, hep milyoner falan diyorlardı. Eski Türk filmlerine de bayılırım. O şeyi de biliyorum. Filmi de çok iyi biliyorum. Yani İstanbul'un ortasında kazı yapıyorlardı falan. Şapşal milyarder. O zaman milyar yoktu.
Son 10 saniye Gökçe Hanım.
Tamam, D şıkkı salak milyoner. Son kararım diyorum. İnşallah doğrudur. Teşekkürler.
Tebrik ediyorum Gökçe Hanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sıra geldi ikinci baraj sorumuza. 50 bin lira değerinde sesli bir soru olacak.
Evet. Evet.
Önce dinleyeceğiz.
Evet.
Sorumuz sonra gelecek.
Comme nu guappo pe te fa guardà. Tu vuò fa l'americano, americano, americano. Siente a me chi t' 'o fa fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky and soda, poi ti senti disturbato.
İtalyanca bir parça. <laughs>
Dinlediğiniz 1950'lerin Napolitan şarkısında dalga geçilen hangisidir? A. Benito Mussolini. B. Amerigo Vespucci. C. Amerikalı özentisi olmak. D. Espresso'ya su katmak.
Comme nu guappo pe te fa guardà.
Şimdi burada tam dinleyelim.
Tu vuò fa l'americano, americano, americano. Siente a me chi t' 'o fa fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky and soda, poi ti senti disturbato. Tu abballo rock and roll, tu gioca a baseball, ma 'e sorde pe Camel. Chi te li dà la borsetta di mamma tua fa l'americano, americano,
Ben cevabımı C şıkkı Amerikalı özentisi olmak olarak kullanmak istiyorum.
Son kararınız mı?
americano.
Son kararım. Amerikalıların yaptığı şeylerden bahsediyor.
Beyzboldan bahsetti, değil mi?
Neyden? İşte evet, viskiye su katarlar diyor.
Beyzbolda var mıydı? Soda mı, su mu?
<laughs> Soda, soda, soda.
Soda dedi sanki.
Ben çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim düzelttiğiniz için.
Estağfurullah.
İnşallah doğrudur diyeyim.
Tebrikler Gökçe Hanım.
Teşekkür ederim Kenan Bey.
İkinci baraj sorusuna doğru cevap verdiniz. 50 bin lirayı garantilediniz. Bununla beraber çift cevap joker hakkı kazandınız.
Oo, çok güzel. Oo, o daha da güzel.
Evet. <laughs>
İnşallah hepsini kullandıktan sonra vedalaşırız.
Umarım, umarım. Tebrik ediyorum.
Sağ olun tekrardan.
Tek bir joker kullandınız değil mi? Hiçbir joker kullanmadan geldim demiştiniz.
Onu da aslında biliyorsunuz. Yani bir bilmiştim ama matematiğim çok kötü diye kafamda var ya bu yaşıma kadar.
Evet. Onu demeseniz zaten yine doğru cevap verirdiniz.
Yoksa gidiyordum 5 milyona yani.
Çok eminim. <laughs> Belki şimdi de gidersiniz.
<laughs>
Hiç belli olmaz.
Hiç belli olmaz. Çok şanslıyımdır.
Bu espressoyu su katma işi de Amerikalıların başından çıkma biliyorsunuz değil mi?
Tabii canım, Americano yapıyorlar.
O yüzden Americano oluyor. Yani espresso sert geliyor, su katıyorlar.
Evet. Evet.
Adı Americano oluyor.